İlk hücum Tercüman'dan gelecek. İnci pota altında. Başak karşısındaydı. İnci'nin dönerek atışı isabetli değil. Sevgi Uzun topu oyuna sokuyor. Sevgi Uzun da
Başak'tan bir üçlük geldi.
Gamze Sena İnci perdeye geldi. Gamze içeri girdi, dışarı çıkardı. Cansu Zaim, Cansu 3 sayılık atışı isabetli. Bostancı Doğa için. Gamze Sena. Gamze Sena içeri girdi.
Müthiş, müthiş geçti.
Atom karınca müthiş girdi içeri Gamze Sena.
<laughs>
Melisa Korkmaz hızlı hücum. Cevap veriyor Melisa Korkmaz. İrem Naz'da kaldı top. İrem Naz hızlı çıktı rakip yarı sahaya. İrem Naz panyalı atışı isabetli.
Attı. Bravo.
İrem Naz'ın kendini bulmaya başlaması Tercüman için çok önemli. 12-9. Sevgi içeriği zorladı. Başak'ı çıkardı. Başak. Şelale. Melisa içeri indirdi İrem Kikiler. İrem solla bıraktı İrem Kikiler. Bostancı Doğa hücumu. Pota altında dışarı çıkardı Şelale. 3 sayılık atışı isabetli.
Şelale nihayet.
Şelale Kepenç. Başak. Ecenur arkasında Başak birebir oynadı, dışarı çıkardı İrem Kikiler. Pas fake'i, atışı isabetli İrem Kikiler.
3 sayı.
Tercüman hücumu. Gamze içeri iyi pas. İrem çok iyi sakladı topu.
Harika.
İrem Naz Topuz.
Harika. O boyla oradan atmak müthiş bir şey.
Meltem pota altı Seda Deniz 2 sayılık atışı isabetli değil. Savunma reboundu Sevgi Uzun. 3 saniye kaldı devreye. 2 saniye. 1 saniye. Sevgi Uzun elinden çıkardı atışı isabetli değil.
Hadi.
Maçın ilk yarısı 31-29 Bostancı Doğa Koleji üstünlüğüyle sona eriyor. En boştaki arkadaşını buldu. 3 sayılık atış isabetli değil.
Bir rebound daha geldi.
Şelale reboundu alamadı. Seda Deniz'de kaldı hücum reboundu. Melisa girdi araya. Melisa potaya gidiyor. Melisa Korkmaz. Meltem. Meltem top kaybı. Sevgi çaldı topu. Sevgi potaya gidiyor. Sevgi. Fark 3'e indi. Artık savunma çok önemli. Başak indirdi pota altına. Melis dönerek atışı. Basket faul. Melis Gülcan basket, bir de faul. Son bir saniye. Top oyuna sokuldu.
Grup maçında
İnce aldı. Faul geldi. Sürenin bittiğini iddia ediyor Tercüman teknik heyeti. İsmail Binbir ise faul çaldı. Bu da isabetli. Bu da isabetli.
Efe'nin sevinci harika.
60-56 oldu. Şampiyon Tercüman oluyor.
Efe'nin sevinci harika.
2014 Liseler Arası Gençler Basketbol Şampiyonası'nda kızlarda şampiyonluk ipini Tercüman göğüslüyor. Bakırköy Özel 2023 Tercüman Anadolu Lisesi sezonu şampiyon olarak tamamlıyor Liseler Arası Basketbol Şampiyonası'nda. Büyük bir sevinç var. Gözyaşlarını tutamıyor oyuncular. Cansu Zaim görüntüde Tercüman'ın 4 numaralı formasını giyen oyuncusu.
Kupa Cansın'ın ellerinde yükseliyor şu an. Şampiyon Tercüman şampiyonluğu kutluyor. Tercümanlı kızlar şu an sağ ortasında, orta yuvarlakta kupayı kaldırıyorlar.